Can Ateş, akülü arabaya mı bineceksin anneciğim? He? Hava çok güzelmiş. Akülü arabaya binmeye mi çıktık dışarı? Aa! Poşet mi devrildi? Evet, akülü arabamızın kumandasının pili mi bitmiş anneciğim? Hı hı. Baba pili değiştirmeye gitti değil mi? Şimdi gelsin bineceğiz. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz akülü arabanla? Hmm, gezeceğiz değil mi? Bakalım nerelere götürecekmiş bu araba bizi. Bizi nereye götüreceksin? Nereye götüreceksin bizi? Bizi gezdir bu arabayla, tamam mı? Kırmızı Audi'nle bizi gezdir. Baba gelsin şimdi, hemen gideceğiz, tamam mı? Geldi mi baban? Gidiyor muyuz? Nereye gittiğimizi bana söyle. Ay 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 ay. Can Ateş. Ben sana yetişemiyorum ki. Çok hızlı gidiyor araban anneciğim. Sen nereye gidiyorsun? Söyle bana. Nereye gidiyorsun? Hani müzik çalmıyor mu bu araba? Bu arabadan müzik çalmıyor mu? Bas bakayım düğmesine, bas. Çalıyor ama biz mi duymuyoruz? Bas bakayım düğmesine. Çalıyormuş, gördün mü? Evet, hadi gel bakalım. Ay ay ay. Beni ezecektiniz. Kenara kenara. Kenara çabuk. Ay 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 ay, yavaş babası yavaş. Nasıl gidiyorsunuz öyle? Efendim anneciğim. Efendim. Ay evet, yollarımız biraz bozuk. Yollar biraz bozukmuş. Ama senin araban çok güçlü. Baksana ne güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor araban. Ne renk senin araban, bana söyler misin? Mor mu? Mor değil yahu, kırmızı. Kırmızı bir Audi'nin var senin. Ama bu arabada bize oturmaya yer yok. Bize oturmaya yer yok. Beni nasıl gezdireceksin bu arabayla sen? Aa. Düdüt. Evet, sağımıza solumuza da bakıyoruz değil mi? Araba geçmiyorsa geçiyoruz. Evet, araba gelmiyor, geçebiliriz. Düdüt. Korna çal, arabalar çekilsin. Çekilin arabalar, benim oğlum geliyor. Çok hızlı, çekilin.
Bip bip bakayım. Ben sana yetişemiyorum ki anneciğim. Sen çok hızlı gidiyorsun. Evet, ne oldu? Han evet gidiyoruz bak kenardan kenardan. Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Ay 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 beni ezeceksin yavaş. Beni eziyordun yavaş. Yavaş yavaş. Bakayım arkadan da bakayım sana. Aa. Can Ateş nereye gidiyormuş? Aa. Aa. Sesini açsana anneciğim birazcık. Neden? Açsana, ben çok zor duyuyorum şarkıların sesini. Aç da duyayım azıcık. Olmaz mı? Olmazmış. Peki tamam. Düdüt. Hmm. Nasıl da hızlı gidiyor, nasıl? Ama bana hala nereye gittiğini söylemedin. Arabanla nereye gittiğini bana söylemedin. Anneciğim çok ciddisin araba kullanırken. Ciddiyete bakar mısın bir kere? Düdüt. Düdüt. Kaçılın yoldan, Can Ateş geliyor. Anneciğim senin araban hızlı mı? Ne kadar hızlı? Çok mu hızlı? Geçiyor mu bütün arabaları? Ay. Ay. Bip bip. Han, çekilin arabalar, Can Ateş geliyor. Çekilin, geliyoruz. Evet, yola geldik. Yola gelince ne yapıyoruz? Sağımıza solumuza bakıyoruz değil mi? Ay ay ay.
Anne.
Efendim evet. Geliyormuş mu araba bakalım? Araba gelmiyor, geçebiliriz. Şoför bey sen önüne bakar mısın şoför bey? Araba kullanırken önümüze bakıyoruz değil mi? Aa. Can Ateş bir şey soracağım sana. Ya arabamızın aküsü biterse? Ya kalırsak yol ortasında ne yapacağız? Düdüt.
Düdüt. Birazdan yokuş aşağı ineceğiz biliyor musun? Acaba çok mu hızlı ineceksin oradan? Oradan çok dikkatli gitmen lazım, tamam mı? Korna çal, arabalar kaçsın, korna çal. Kaç, kaç, kaç arabalar kaç. Evet, aha müziği de çaldı, yaşasın. Yaşasın, müziğimiz de çalıyor. Düdüt. Arabalara dikkat ediyoruz değil mi? Ay ay Can Ateş çok hızlandı yine, yetişemiyorum ki ben ona. Yetişemedim, çok hızlandı. Ay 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 ay. Araba geliyor mu gelmiyor. Hii, burası çok yokuş. Nasıl ineceksin buradan? Nasıl ineceksin? Çok yokuş burası. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Aa, düz yola geldik. Düz yola geldik. Araba da gelmiyormuş. Rahat rahat gidebiliriz. Efendim anneciğim. Ne oldu? Neresi burası? Bir dur. Anneciğim bir şey soracağım. Burası neresi? Nereye geldik biz? Neden mutsuzsun? Nereye geldik? Devam mı edelim bu yolu? Alana girmeyelim mi? Aa, arabaya mı bineceksin? Tamam hadi binelim. Düdüt. Can Ateş, acaba sen de bu büyük arabalar gibi arabanı park etsen mi buraya? Park edebilir misin? Düdüt. Can Ateş geliyor, çekilin. Düdüt. Ay ayağımı eziyordun yahu. Ayağımı ezecektin.
Oy, kaldırıma çarpıyordun ya. Kaldırıma çarpıyordu araban. Geliyor. Can Ateş geliyor. Aa. Hoppa. Aa, neden durdu bu araba? Bozuldu mu yoksa? Bozuldu mu araban? Hii, yoksa aküsü mü bitti? Aa, bitmemiş. Bit Aa, geri geri gidiyorsun. Buraya gel, buraya gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Nereye gittin? Gel, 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 gel. Aa. Arabayı bence artık park etmelisin. Sen arabayı park etmeyi biliyor musun ki? Bilmiyor musun? Bilmiyormuş Can Ateş arabayı park etmesini. Neden gitmiyor? Aküsü mü bitiyor acaba arabanın? Aa! Park mı ediyorsun yoksa buraya? Park mı ediyorsun buraya? Efendim? Evet bak gidiyorsun, bitmemiş aküsü. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Hoşça kalın.